Evet, bir kardeşimizin bir sorusu var. Hemen alalım. Buyur evladım.
Sevgili Mehmet Efendimiz, ben Berlin'den arıyorum. İyi günler diliyorum.
İyi günler.
23 yaşındayım. Rotterdam'daki konferansa katıldım. Tabi oldum. Şu an 51 bin zikirdeyim ve zikrimi severek çekiyorum. Ama tabiliğimin kabul olduğundan şüphem var. Bu arada namaz da kılmıyorum. Tabiliğim kabul olup olmadığı hakkında bana bir şey söyleyebilir misiniz sevgili efendim?
Bakalım. Evet. Tabiliğiniz kabul olmuştur. Fakat zikirlerini biraz daha yükseltmen gerekiyor. Bu arada namaz kılman da gerekiyor. Bu dediklerimi yaptığın takdirde kesin cennetesin.